Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi 2023-2024 öğretim yılı 1. dönem sınavı Türk Dili ve Edebiyatı 1, 4, 7 ve 8. 23 Aralık 2023 2. oturum 541 Türk Dili ve Edebiyatı 1. Soru 1. Kurmacanın dünyasına girdiğimde aslında hiçbir şey fark etmiyor. Kurmaca kurmacadır. Yalnızca dilim biraz değişiyor, hepsi bu. Eğer gençler için yazıyorsam çocuklara yazdığımdan daha sert, daha karmaşık yazma imkanı yakalıyorum. Çocuklara yazarken ise gerçek hayatın sorunlarından, karamsarlıktan biraz daha uzak duruyorum. Daha umut dolu cümlelerle kalemimi oynatıyorum. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabıdır? A. Eserlerinizin türünü belirlerken nelere dikkat ediyorsunuz? B. Yazarken hitap ettiğiniz yaş grubunu dikkate alıyor musunuz? C. Roman ve hikaye kurgulamak sizce zor mudur? D. Yetişkinlerle çocukların hayal dünyaları farklı mıdır? Doğru cevap B. Yazarken hitap ettiğiniz yaş grubunu dikkate alıyor musunuz? Soru 2. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda ilk hikaye örneği aşağıdakilerden hangisidir? A. Gurbet Hikayeleri, B. Son Kuşlar, C. Decameron, D. Letaifi Rivayat. Doğru cevap D. Letaifi Rivayat. Soru 3. Hayatın içinden bir an, bir kesit üzerinde durulur. Okuyucuyu sarsan, heyecanlandıran bir anlatım sergilenmez. Giriş, gelişme ve sonuç bölümleri belirgindir. Bu cümleler olay hikayesi ile ilgili doğru D, yanlış Y olarak değerlendirildiğinde sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? A, D, Y, D, B, D, D, Y, C, Y, Y, D, D, Y, D, Y. Doğru cevap C, Y, Y, D. Soru 4. Nokta nokta şairlerin şiirlerinde kullandıkları takma adlardır. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Mahlas, B. Tema, C. Söyleyici, D. Bent. Doğru cevap A. Mahlas. Soru 5. Ey yıldızlar, önünde boynunu büken dallar, bu sabah sizden geçen rüzgarlar geldi sandım. Ağır ağır süzülen meltemlerde bir sır var. Kalbimde ilk açılan o ilkbaharı andım. Bu dizeler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Tam kafiyeye yer verilmiştir. B. Hece ölçüsü kullanılmıştır. C. Söz sanatlarından yararlanılmıştır. D. Didaktik türde kaleme alınmıştır.
Doğru cevap D. Didaktik türde kaleme alınmıştır. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi masalın bölümlerinden değildir? A. Öğüt, B. Döşeme, C. Asıl masal, D. Dilek. Doğru cevap A. Öğüt. Soru 7. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? A. Püsküren mama değişik şekiller almış. B. Çarpma sonucu aracın egzosu delinmiş. C. Eşgüdümlü çalışırsak işi daha çabuk bitiririz. D. Rakiple kıran kırana mücadele ettiler. Doğru cevap C. Eşgüdümlü çalışırsak işi daha çabuk bitiririz. Soru 8. Ayraç kitapta bu hayret verici şey de yazılı. Ayraç, ayraç demiş ayraç. Bu cümlede yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? A. Uzun çizgi, ünlem, soru işareti nokta. B. Tırnak, ünlem, tırnak nokta. C. Uzun çizgi, nokta, soru işareti nokta. D. Tırnak, tırnak, virgül, 3 nokta. Doğru cevap B. Tırnak, ünlem, tırnak, nokta. Soru 9. Gümüş bir dumanla kaplandı her yer. Yer ve gök bu akşam yayla dumanı. Sürüler, çimenler, sarı çiçekler, beyaz kar, yeşil çam yayla dumanı. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi niteleme sıfatıdır? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap D. 4. Soru 10. Bir an önce işe girişmek istiyordu ama nereden başlayacağına bir türlü karar veremiyordu. Bu cümledeki altı çizili sözcük hangi görevde kullanılmıştır? A. Bağlaç, B. Edat, C. İsim, D. Sıfat. Doğru cevap A. Bağlaç. Soru 11. Bu roman ormanda çevrili bir kasabada hayvanlarla birlikte yaşayan sevimli küçük bir kızın dünyasını anlatıyor. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Basit isim, B. Topluluk ismi, C. Birleşik isim, D. Çoğul isim. Doğru cevap C. Birleşik isim. Birinci oturum 544 Türk Dili ve Edebiyatı 4. Soru 1. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. İlk yerli roman Taaşık-ı Talat ve Fitnat. B. İlk edebi roman İntibah. C. İlk polisiye roman Esrar-ı Cinayat. D. İlk köy romanı Cezmi.
Doğru cevap D. İlk köy romanı Cezmi. Soru 2. Roman türü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. İlk örnekleri 15. yüzyılda Fransız yazar Rabelais tarafından ortaya konmuştur. B. 16. yüzyılda Miguel de Cervantes'in yazdığı Decameron dünya edebiyatının ilk başarılı örneği kabul edilmiştir. C. En yetkin örnekleri 18. yüzyılda verilmeye başlanmıştır. D. 20. yüzyıldaki örneklerinde sosyal ve teknolojik gelişmelere kayıtsız kalınmıştır. Doğru cevap A. İlk örnekleri 15. yüzyılda Fransız yazar Rabelais tarafından ortaya konmuştur. Soru 3. Milli edebiyat romancıları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Gözleme önem vermişlerdir. B. Konuşma dilini kullanmışlardır. C. İstanbul dışına çıkmış, özellikle Anadolu hakkında birçok eser yazmışlardır. D. Bireyin iç çatışmaları, aşk gibi konuları ağırlıklı olarak işlemişlerdir. Doğru cevap D. Bireyin iç çatışmaları, aşk gibi konuları ağırlıklı olarak işlemişlerdir. Soru 4. Nokta nokta mendil ile zaman zaman terini siler, bazen çeşitli tiplemeleri canlandırır, değişik ses taklitlerini yapmak için mendilden yararlanır, kendisine ait özel kıyafeti yoktur, mendili ve bir değneği aksesuar olarak kullanmak suretiyle her şekle kılığa girer. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Karagöz, B. Kavuklu, C. Meddah, C. Zenne. Doğru cevap C. Meddah. Soru 5. Müştak Bey, alamam efendim, bunda bir yanlışlık var. Zira bana nikah ettiğiniz kız bu değildir. Bunun küçüğüdür, ben onu isterim. Ebul Laklaka, hayır, sana nikah ettiğimiz büyük kızdır. Müştak Bey, değildir. Ebul Laklaka, vay sen beni de yalancı çıkarıyorsun ha, bu ne yüzsüzlüktür. Batak Ese, efendi biliyor musunuz ki ben bunun daha bilmem nelerini bilirim. Durun size deyivereyim. Bekçi olduğumdan için geceleri mahallede dolanırken buna çat pat sokak ortasında rast geliyorum. Bir kere kendiciğine nereden geliyorsun diye soracak oldum. Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Yöresel ağza yer verilmiştir. B. Teması kahramanlıktır. C. Olay diyalog şeklinde gelişmiştir. D. Anlaşılır bir dil kullanılmıştır.
Doğru cevap B. Teması kahramanlıktır. Soru 6. Alman cephesinden İstanbul'a döndüğüm zaman 7. Ordu Kumandanı Mustafa Kemal Paşa ile General Falkenhayn'ın arasının açılmış olduğunu haber almıştım. Sebeplerini araştırınca Mustafa Kemal Paşa'nın tamamıyla haklı olduğunu anladım. Mustafa Kemal Paşa ordu kumandanlığına ait yetkilerini tamamıyla muhafaza etmek istiyor. Halbuki von Falkenhayn hatta kolordu kumandanlarına karşı bile yapılamayacak biçimde 7. Ordu işlerine müdahale etmeye kalkışıyordu. Bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnektir? A. Anı, B. Hikaye, C. Gezi yazısı, D. Günlük. Doğru cevap A. Anı. Soru 7. Frankfurt şehri şair Goethe'nin vatanı olmakla iftihar eder. Şehre vardığımın ilk günü Goethe'nin evine koştum Romanyalı hasta arkadaşımla beraber. Gün pazardı. Eski bir İstanbul sokağını andıran gürültüsüz, tenha, temiz, loş bir sokakta eski fakat gösterişli bir evin tokmaklı kapısı önünde durduk ve bir elektrik zilinin düğmesine dokunduk. Bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnektir? A. Günlük, B. Deneme, C. Gezi yazısı, D. Haber yazısı. Doğru cevap C. Gezi yazısı. Soru 8. Günümüzde birçoğumuz bilimsel çalışmaları yalnızca bilim insanlarına özgü bir olgu gibi görsek de amatörlerin bilime katkısı giderek önem kazanıyor. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımı doğrudur? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap A. 1. Soru 9. Evet ayraç, ne yapacağım ayraç, nerede yaşayacağım ayraç, nasıl bir zevk bulacağım ayraç. Bu cümlede yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? A. Nokta virgül virgül soru işareti, B. Virgül soru işareti soru işareti nokta, C. Ünlem virgül soru işareti nokta, D. Virgül virgül soru işareti soru işareti. Doğru cevap D. Virgül virgül soru işareti soru işareti. Soru 10. Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamca olumlu, yapıca olumsuzdur? A. Sanki diğer ustalar gidince benim bu işi sonlandırmaya gücüm var. B. Aslında senin gibi düşünenler de yok değil. C. Söylediklerimden ne demek istediğimi anlamıyordu. D. Bu konuşmayı hepimizi biraz daha rahatlatmak için yapıyor.
Doğru cevap B. Aslında senin gibi düşünenler de yok değil. Soru 11. 1. İlya İliç Oblomov bir sabah Gorohovaya Caddesi'nde bütün bir kasaba halkı kadar kiracısı olan büyük evlerin birinde yatağına uzanmıştı. 2. 32-33 yaşlarında bir adamdı bu. 3. Orta boylu, düzgün yapılı, hoş görünüşlü, koyu gri gözlü idi. 4. Düşünce çehresinde serseri bir kuş gibi dolaşıp yarı açık dudaklarında biraz durakladıktan sonra iyice silinirdi. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangilerinin yüklemi türü bakımından isimdir? A 1 ve 2, B 1 ve 4, C 2 ve 3, D 3 ve 4. Doğru cevap C 3 ve 4. Birinci oturum 547 Türk Dili ve Edebiyatı 7. Soru 1. Bir gün bir öğle üstüydü. Kahvenin çardağı altında oturuyorduk. Bizim Mehmet Ali, Bekir Çavuş, Salih Ağa ve Muhtar hep orada idiler. Bahis harp üzerine ve onun akıbetlerine dairdi. Onlara İstanbul'un dört devletin askeri işgali altında olduğunu, İzmir'in ta Bursa'ya kadar Yunanlar tarafından istila edildiğini, Adana'dan henüz Fransızların el çekmediğini, Urfa'da Antep'te kanlı olaylar cereyan etmekte olduğunu haber veriyor ve her birinin yüzüne ayrı bir dikkatle bakıyordum. Bu parçada edebiyatın aşağıdaki bilgi dallarından hangisiyle ilişkisi ağır basmaktadır? A. Sosyoloji, B. Psikoloji, C. Felsefe, D. Tarih. Doğru cevap D. Tarih. Soru 2. Hikayelerinde genellikle gerçek hayatta yaşanan olay ve durumlardan hareketle toplum sorunlarını ele alır, gelenekten ve modern, postmodern anlatım tekniklerinden yararlanır. Ortadaki Adam, Uzun Hikaye, Hayat Güzeldir eserlerinden bazılarıdır. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ferit Edgü, B. Emine Işınsu, C. Mustafa Kutlu, D. Gülten Dayıoğlu. Doğru cevap C. Mustafa Kutlu. Soru 3. Aktör akşamüstü nihayet Halit'i buldu ve onunla göz göze gelebildi. Halit masum çocuklar gibi gülüyordu. Aktörü bir facia suratı takınmış görünce afalladı. Saffet Ferit'in gözlerinden akan düşüncesi Halit'in beyninde şimşek gibi çaktı. Yüzündeki gülümseme donuverdi o an. Bu parçada hikayenin yapı unsurlarından hangisi yoktur? A. Kişi, B. Zaman, C. Olay, D. Mekan.
Doğru cevap D. Mekan. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi ikinci yenicilerin özelliklerinden değildir? A. Hece ölçüsünü esas almışlardır. B. Edebi sanatlara yer vermişlerdir. C. Soyut bir şiir dili oluşturmuşlardır. D. Konuşma dilinden uzaklaşmışlardır. Doğru cevap A. Hece ölçüsünü esas almışlardır. Soru 5. Gündelik hayatın her yönünün şiire konu olabileceğini savunmuş, şiirin ölçü, uyak gibi alışılagelmiş kalıplardan ve kurallardan bağımsızlaşarak da yazılabileceğini göstermiştir. Eserlerinde sanatlı ifadeler, kalıplaşmış benzetmeler yerine daha basit ve yalın halk dilini kullanmıştır. Garip, vazgeçemediğim destan gibi eserlerinden bazılarıdır. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ahmet Kutsi Tecer, B. Orhan Veli Kanık, C. Orhan Seyfi Orhon, D. Faruk Nafiz Çamlıbel. Doğru cevap B. Orhan Veli Kanık. Soru 6. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı bir yakut olan bu vatan, can vermez sırrına erenlerindir. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Redife yer verilmiştir. B. Nazım birimi dörtlüktür. C. Söz sanatlarına başvurulmuştur. D. 11'li hece ölçüsü kullanılmıştır. Doğru cevap A. Redife yer verilmiştir. Soru 7. Ankara'da ilk müze 1921 yılında Ankara Kalesi içerisinde kurulur. Burada Anadolu arkeolojisi Yontma Taş Çağı'ndan başlayarak günümüze kadar kronolojik bir sırayla sergilenmektedir. Günümüzde Anadolu Medeniyetleri Müzesi kendine özgü koleksiyonları ile dünyanın sayılı müzeleri arasındadır. Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinde büyük harflerin yazımıyla ilgili yanlışlık vardır? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap B. 2. Soru 8. Kitaplar ikiye ayrılır. Geçici olanlar, kalıcı olanlar. Ben bütün çağların, bütün ülkelerin ölümsüzlerinin peşindeyim. Bu cümlede yay ayraçla gösterilen numaralanmış yerlerden hangisine yanlış noktalama işareti getirilmiştir? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap C. 3. Soru 9. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük eş seslidir? A. Paltosunun sağ cebinden kocaman bir elma çıkarıp yemeye başladı. B. Deminki yakıcı öfke saman alevi gibi sönmüştü. C. Kızacak zannettim fakat her şeye rağmen şoför çok sakindi. D. Ağaçlar çiçek açmış, hava iyiden iyiye ısınmıştı.
Doğru cevap A. Paltosunun sağ cebinden kocaman bir elma çıkarıp yemeye başladı. Soru 10. Beyazıt Meydanı yağmurun altında pırıl pırıl görünüyordu. Aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki ikileme ile aynı anlama gelen bir söz vardır? A. Camları buğulanmış otobüsler caddelerden alelacele geçiyordu. B. İstanbul'da hep birlikte eğlenceli, neşeli, unutulmaz bir gün geçirdik. C. Beşiktaş sırtları çok parlak, aradaki boğaz parçası masmaviydi. D. Yağmurun altında ıslanmıştım, elbisem sırılsıklam olmuştu. Doğru cevap C. Beşiktaş sırtları çok parlak, aradaki boğaz parçası masmaviydi. Soru 11. Kereste tüccarı olan babası Avrupa'ya gönderdiği oğlunun eli boş döndüğünü görünce hiçbir işe yaramayacağına hükmetmişti. Nokta nokta annesi Sait Faik'in büyük bir yeteneğe sahip olduğuna inanıyordu. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? A. Oysaki, B. Çünkü, C. Fakat, D. Halbuki. Doğru cevap B. Çünkü. 548 Türk Dili ve Edebiyatı 8. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi postmodernizmi esas alan sanatçılardan biridir? A. Peyami Safa, B. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, C. Sabahattin Ali, D. Orhan Pamuk. Doğru cevap D. Orhan Pamuk. Soru 2. Edebiyat öğretmenliği, milletvekilliği, kültür ateşeliği ve öğretim üyeliği yapmıştır. Batı tekniğiyle folklor ve halk malzemesini birleştirerek milli tiyatroya ulaşmak istemiştir. Eserlerinde toplumsal değişimi, değerlerine yabancılaşmayı ele almıştır. Bu yönüyle onun eserleri kaynağını yerli ve milli unsurlardan alan ve batılı bir teknik ve anlayışla yazılan eserlerdir. Köşebaşı, Satılık Ev eserlerinden bazılarıdır. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ahmet Kutsi Tecer, B. Turan Oflazoğlu, C. Güngör Dilmen, D. Haldun Taner. Doğru cevap A. Ahmet Kutsi Tecer. Soru 3. Sevgili arkadaşlarım, ordu Türk ordusu. İşte bütün ulusun göğsünü güven ve gurur duyguları ile kabartan şanlı ad. Sürekli alkışlar. Onu bu yıl için kısa aralıklarla iki kez büyük kütleler halinde yakından gördüm. Trakya ve Ege büyük manevralarında. Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Öznel ifadeye yer verilmiştir. B. Tartışmacı anlatımdan yararlanılmıştır. C. Açık ve anlaşılır bir dil kullanılmıştır. D. Topluluk önünde yapılmış bir konuşmadan alınmıştır.
Doğru cevap B. Tartışmacı anlatımdan yararlanılmıştır. Soru 4. 1. Açık, anlaşılır bir üslupla kaleme alınan düşünce yazılarıdır. 2. Bu tür yazılarda ünlü veya uzman bir kişiyle yapılan görüşmeler aktarılır. 3. Dinleyici topluluğu karşısında bir düşünceyi aşılamak, topluluğu coşturmak amaçlanır. 4. Duygu ve düşünceler aktarılırken kanıtlama yoluna gidilmez. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangileri denemenin özelliklerinden değildir? A 1 ve 3, B 1 ve 4, C 2 ve 3, D 2 ve 4. Doğru cevap C. 2 ve 3. Soru 5. Turan Oflazoğlu tiyatro eğitimi için gittiği yurt dışında nokta nokta adlı ilk oyununu yazdı. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki eserlerden hangisi getirilmelidir? A. Keziban, B. Elif Ana, C. Kösem Sultan, D. Genç Osman. Doğru cevap A. Keziban. Soru 6. Aşağıdaki eserlerden hangisi Cengiz Aytmatov'a ait değildir? A. Toprak Ana, B. Elveda Gülsarı, C. Beyaz Gemi, D. Sis ve Gece. Doğru cevap D. Sis ve Gece. Soru 7. Roman 1971 yılında Mustafa İnan'ın ölümünden 4 yıl sonra TÜBİTAK'ın ödülleri dağıtılırken başlar. Ödül töreninde Bilim Hizmet Ödülü Mustafa İnan'ın anısına eşi Jale Hanım'a sunulacaktır. Tören devam ederken yan binada Fen Fakültesine giriş sınavının sonuçlarını öğrenmek için bekleyen ve görünüşünden taşralı olduğu anlaşılan bir gencin yanına orta yaşlı bir adam gelir. Bilimle uğraştığı belli olan bu orta yaşlı adam taşralı gence Mustafa İnan'dan bahseder. Yazar bu orta yaşlı adam vasıtasıyla Mustafa İnan'ın hayatını anlatmaya başlar. Bu parçada sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? A. Korkuyu beklerken, B. Tehlikeli oyunlar, C. Bir bilim adamının romanı, D. Tutunamayanlar. Doğru cevap C. Bir bilim adamının romanı. Soru 8. Ülkemizin başkenti olan Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yanı sıra resmi işlerin yürütüldüğü pek çok birimin merkezi bulunur. Bu cümledeki numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap B. 2. Soru 9. 1. Okuru için önemli bir eleştirmendir Fethi Naci. 2. Zaman zaman yazarları kızdırabilir fakat okurunu asla. 3. O da tüm eleştirmenler gibi yazar ve şairlerin eleştiriye karşı çok özel tavır takınmalarından yakınır.
4. Çünkü onlar bizde eleştirmene karşı tarafsız kalamadıklarından olumsuz eleştiriyi hiçbir zaman kabul etmezler. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinin sonuna diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap B. 2. Soru 10. Gönlümüzün güzelliği sevgi ise beynimizin güzelliği de düşünebilme yeteneğidir. O yeteneği her an, her dakika kullanalım. Unutmayalım ki düşünen insan özgür insandır. Kişi düşünebiliyorsa pek çok sorununa çözüm bulabilir. Düşünün ve sorular sorun. Neden, nasıl, nerede? Sonra da oturup kararlarınızı alın. Karar almak sorumluluk almayı da gerektirir. İşte bu büyümek ve olgunlaşmaktır. Özgür insan olma yolunda atılan ilk adımdır. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? A. İnsanların sorunlarına çözümler üretebilmek sevgiyle mümkündür. B. Karar almak sorumlulukları da beraberinde getirir. C. İnsan bir karar almadan önce kendi kendine sorular sormalıdır. D. Özgür olabilmek sorumluluk alabilmekle başlar. Doğru cevap A. İnsanların sorunlarına çözümler üretebilmek sevgiyle mümkündür. Soru 11. Eserlerimin kahramanları olan Fahim Bey, Ali Nizami Bey, hatta Çamlıca'daki eniştemiz için benim diyebilirim. Fakat bu kişiler hayatımda görmüş olduğum insanlardır. Bunları hikaye şeklinde anlatırken isimlerini, hayatlarının bazı kısımlarını, hatta yaşadıkları mahalleleri istediğim şekilde değiştirmişimdir. Bu parçada edebi eserler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? A. Eğiticilik, B. Bilimsellik, C. Evrensellik, D. Kurgusallık. Doğru cevap D. Kurgusallık.
SINAVINIZDA BAŞARILAR DİLERİM. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.